Merhaba arkadaşlar. Yine yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz ama sabırsızlanmayın, az sonra geliyoruz. Birinci bölgenin e, şu an üçüncü kısmındayız. Üçüncü kısım yani zaten her bölümde, yani her bölgede daha doğrusu e, dört bölüm oluyor.
All good now.
E, sonrasında daha sonrasında da e, o bölgeden kaçış. Son bölüm o bölgeden kaçış oluyor. Aslında en zor bölüm diyebilirim ona. Şunu almayı unutuyordum, unutuyordum az daha. Evet, gidelim. Zaten maşallah kapının önüne sıralanmışlar. Bizi bu kadar sevdiğinizi bilseydik. Amca? Ha, sen değilmişsin. Abi nasıl bir olaysın sen? Ne oldu? Bakan kopartırım seni. Canımı sıkmayın bak. Sen nesin?
Adrenaline shot here.
Anam onu ben sana size yar eder miyim?
I know one thing. I'm grabbing pills.
Vallahi hiç oyalanmayalım. Hadi gidelim. Merhaba. Ayağını keserim böyle. Abla gel. Abi kim vuruyor bana ya? Adamlar arkamdan geliyor güya.
Anyone need some pills?
All right. Gotta keep me tight.
Yani iki tane...
Hey, we might need these.
Sen niye aldın? Sen niye aldın? Kafana sıkayım mı? Tipe bak, bir de bana sert sert bakıyor. Yaşlı amcayım ben. Evet. Hii, bir şey geldi. Nerede o? Baba. Baba. Dile, dile bak, dile dile. Şimdi nereye kaçacaksın? Kaçamazsın lan bizden. Üf, bu da patlayınca her tarafı kokutuyor ya. Tüküren de var burada. Maşallah tüm sülalecek gelmişler. Nereden gidiyoruz arkadaşlar? Şuradan yardıralım ya. Şuradan devam. Nasıl? Işığın aydınlattığı yerden gelince bayağı bir korkunç oluyorlar ha. Oba. Göbeğinden geldim valla. Evet, şuraya giriyoruz artık. Silah var burada. Sen miydin abla? Birisi bir şey söylüyor ama anlayamadım. Hadi arkadaşlar. Hadi. Oyalanmayalım. Hadi. Aha. Eyvah. Yine cadı ağlıyor vallahi. Şimdi o o canavarın şey de yok. O silahım da yok. Ne yapacağız? Ağlıyor. Ağlayana emzini veririz de. Biz nereden gideceğiz?
Reloading.
Geliyor, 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 geliyor. Charger. Oo, Charger tekme takla attırdık. Ha, Chucky geliyor. Chucky. Chucky, Chucky, Chucky. Adamın tepesine çıkma ya. Çocuğa hiç öğretmemişler ya. Misafirliğe gidince hemen şımarıyor. Adamın üstüne üstüne atlıyor ya. Bizim cadı ağlıyor ama nereden ağlıyor? Bulamadım. Ha, şurada biri koşarak geliyor. Gençler biz nereden gideceğiz ya? Şuradan, şuradan geldik.
Down that escalator.
Buraya gideceğiz. Doğru, tamam. Hii, cadım. Seni kime? Bak şu an var ya, dibine kadar yaklaşalım.
I can roll up a whole pizza right now.
Hiçbir şey yapmaz.
Eat it sub style.
Ama kafasına sıktım mı ben buna uzaktan sıkacağım.
Aa vallahi geliyor. Eyvah eyvah, bak o var ya kesin birini yatırıyor. Öldü oley.
Reloading.
Benim canım silahımı boş harcatmayın ulan. Devam gençler. De sen nesin?
Weapons over here.
Hayatta almam seni.
Evac's this way.
Seni alacağım zaman bak biri koştur koştur geliyor arkamdan. Lan kele olan. Charger geldi, beni aldı Charger. Duvara yapıştırdığıyla. Biri çok sıkıntılı ya. Var ya bu biri atlıyor. Sen kimsin? Seni alabilirim evet.
This shit'll help.
Benim işime yararsın. Molotov. Hadi gençler ya. Nerede şu bizim evimiz? Sizi yakmak istiyorum.
Grenade! Reloading.
Allah bilen ne yaktım. Eyvah ben de yanıyorum. İşte su mu var? Sen kimsin? Alo anne. Arkamda zombi var. Kafan kopartır. Lan! Sen kime atar yapıyorsun? Gitti kol gitti gitti. Siz niye koşuyorsunuz ya? Bedava ekmek mi buldunuz? Hii, eyvah eyvah onunla astı beni vallahi. Baba biri astı ya. Var ya işte dostluk böyle. Oğlum kurtarsanıza beni. Lan ölüyorum. Abi bunlar ne yapıyor ya? Vay saçmalığa bak. Abi öleceğim ya. Öldüm ya. Allah kahretmesin adamları. Yardım etmediği için öldüm ya. Ne dakı ya. Bırak Allah aşkına ya. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Nasıl arkadaşsınız lan siz?
Everybody, gather round.
Arkadaşlar şimdi direktman, dim direktman.
Let's pray.
Hiç kimseyle uğraşmayacağım. Kim ölürse ölsün abi.
Dear Lord, see us safely to our time of trial and this call.
Beni ilgilensin. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan.
And please, Lord, protect these safe.
Yürüyün gidin. Yürüyün. Oraya yapacağınız. Bir sinirlendim şimdi. Yürüyün gidin lan. Hala adama git diyorum, hala bana vuruyor. Abi ben sizi gram beklemem abi. Ben sizi gram. Hepsine tekmeyi vurup vurup kaçacağım yemin ediyorum. Kaç abi yürü. Nereden git? Oğlum. Ben gidiyorum. Var mı arkamdan gelen? Umurumda değil vallahi geliyorlarsa da. Nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz. Oha cadı yine ağlıyor. Hii, cadı bu sefer burada gençler. Cadı bu sefer burada.
Witch.
Ben cadıyı öldürmesem ayıp olur mu? Hadi öldürüyorum. Vallahi geliyor. Geliyor. Oh. Tekme vurun bak. Canımı sıkma.
Let's go through here.
Çok güzel. Ben buna mermi almayı unutmuşum herhalde. Kesin bana atlar bak şu vay diye bağıran var ya. Spider-Man gibi. Arkadaşlar farkındaysın. Ana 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 şu beni yakalarsa sıkıntı. Eyvah bak yine dille yakaladılar. Şu dilli var ya, adam değil yani. Uzaktan çekiyor dilini. Bizde o kadar uzun dil yok tabi.
You got pills.
Abla. Amca. Çekilin şuradan, canımı sıkmayın. Sen ne yapan? Kolunu koparttım, hakkını helal et. Bu kim?
Through this door.
Ya Chucky geliyor. Kesin var ya Chucky bana atlayacak. Adam baltaya kafa attı. Nereden gidiyoruz?
One of those little jockeys is around.
Nereden gidiyoruz? Sen ne yapan bu tarafta? Oo neymiş silah? Abi. Bak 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 şimdi. Arkadaş biz nereden gideceğiz ya? Ha, şurada yol var. Yürü babam yürü. Hii. Var ya bu bir atlıyor. Yine gerçi söylemiştim ama. Kim var orada? Ne yapıyorsun amca sen? Kafayı oraya sıkıştırmaya çalıştırıyor.
Got a power bat.
Şunu kullanmak isterim aslında da balta iyidir ya. Hadi neyse bir de bunu kullanayım.
I'm gonna set some zombies straight with this.
Kendi başına oynayınca zevkine göre oynuyorsun da. Kanala koyacağımız için, yani sırf sizin için.
Weapons over here!
Bu ne ya? Şurada bir şey var yapılacak. Ya pardon, şu tarafta. Bunun içinde mi? Orada alınacak bir şey vardı herhalde. Neydi ki o ya? Ha şu mu var? E ben bunu niye alayım ya? Sırf var ya oyun gönlü olsun diye aldım ha.
All right, gun.
Ama tabii ki yeri değiştirdim kendi silahımla.
Search these rooms.
Merhaba amca.
Might be something we can use.
Şu odunun bir tadına bak. Nasıl, güzel mi? Adam keşke kafasına vurmasaydım. Düşüncelerini söylerdi. <laughs> Eyvah. Sen kimsin lan? Adam dibimdeyken bana dil attı ya. Terbiyesiz herif. Açın abi.
Anyone need some pills?
Devam gençler, durmak yok. Eyvah, evet şurada yapmamız gereken bir görev var. Bu kapıları nasıl? Çok güzel abicim, çok güzel. Size bastınız şimdi bin tane adam gelecek buraya. Ki gelmeye de devam ediyor. Ben şuradan gidiyorum. Vallahi arkamdakiler ne yaparsa yapsın. Oha, adam bir şey tükürdü lan. Yukarı çıkacağım. Yukarıda yukarı gitmem lazım.
Oh shit, this ain't gonna be good.
Oo, gülüşüne bir tane daha. Bir tane daha. Oo, bunlar çok geldi. Silah çek. İlla si- Aa, burada araba var.
Keep going.
Ya cadı da ağlıyor arkadaş. Şu sesi. Evet, devam.
Reloading.
Birazcık duraksadık. Gelen giden var mı arkadaşlar? Amca. Ha, ne amcası lan bu kadın? Chucky, Chucky. Ulan beni bir daha kurtarmazsanız. Bak Chucky aldı beni götürüyor ya. Abi adamlar ne yapıyor bu adamlar ya? Ulan var ya. Beni bir daha kurtarmasalardı çok kötü olurdu ya.
Reloading. Cover me for a sec, I gotta heal.
Oğlum bir durun lan, bir durun. Sağlık basıyorum, bir durun ya. Sağlığımı basayım, ondan sonra nasıl öldürüyorsanız öldürün ya. Bırakın beni.
Got it.
Oh çok şükür zili durdurduk ya.
Chest paddles here.
Yemin ediyorum bir uyuz oldum. Bu ne?
Got some chest paddles.
Abi bunu niye alayım ben bana? Ha. Gerçi doğru. Elim boş olduğu için olabilir.
Check this shit out.
Evet, benim silahın yenisi mi? Alırım bir daha. Burada kim var? Adam ta şuradan dilini uzatmış ya ya. Fesubhanallah ya. Az daha tükürüyordu ha. Az daha tükürüyordu. Devam.
Down here.
Amca orada kalmışsın. Dur sen. Neyse, itelemekle uğraşmayacağım. Uzadı çünkü. Merhaba. Kafan gitti. Kolun gitti. Koş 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 koş. Hadi. Oo.
Ro, that was a nice shot.
Nice shot.
Reloading.
Ha ben gidiyorum, sonra oraya uğraşın. Ha burada ne var? Alırım. Yani, yani var ya, ille de ben değil mi? Hayır tükürme tükürme, Allah kahretmesin. Şuraya atarsam belki bana gelmezler ya. Oraya gidin. Hayda, hep geldim, hepsi üst üste geliyor ya. Lan bırakın beni abi. Oğlum adamları tarıyorum.
Reloading.
Only folks gonna save us is ourselves.
Gotta reload.
Ben şuradan bir yukarı atayım. Abla. Bacağını kırarım, canımı sıkma. Ya bak ya. Kız başına beni dövecek. Evet, hadi koşun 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 koşun, eve geldik. Oh ya, sonunda bitiyor yemin ediyorum ha. Sen ne yapan? Öldürmeyeyim diyeceğim, öldürtüyorsun. Oh, kafasını koparttı biri. Evet arkadaşlar. Böylelikle son bölümümüze ulaşacağız bunun. Ve dın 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 dın.